Mum kibrite dedi ki senden çok korkuyorum. Sen benim katilimsin. Kibrit dedi ki benden korkma. Benim ateşim taşa, dağa veya duvara tutulsa onlara hiçbir şey yapmaz. Çünkü senin içinde olan şey onların içinde yok. Sen kendi içindeki fitilden kork. İşte odur seni yakıp yok eden. İşte kardeşim sen de içindeki o olumsuz düşünceler fitilinden, olumsuz duygular fitilinden kork. O fitil olmazsa hiçbir olay seni üzemez. Hiçbir zalim seni yıkamaz. Hiçbir terk ediş seni yakamaz. Hiçbir vefasızlık seni kahredemez. Aslında biliyor musun, bir tek sensindir seni paramparça eden. Kendini eritip bitiren düşüncelerin bir girdap gibi paçandan tutup seni aşağı çekiyor. Unutma kardeşim, sen değersiz değilsin. Dünya bin kere de aksini söylese sen kendini hatırlat. Sen değersiz değilsin. Herkes bıraksa seni bırakmayan, herkes terk etse seni terk etmeyen Rabbin varken sen değersiz değilsin. O sana değer verirken kimin sana ne değer verdiğinin ne değeri var?